Merhaba. Bakın penis anatomisi. Şöyle maketi açtım. Size buradan gösteriyorum. Şu maketi şöyle açtım. İçeriden bakıyoruz. Peniste idrar kanalı öndedir bakın. Bunun en büyük sıkıntılarından biri, en çok gördüğümüz sıkıntılarından biri daralması veya deliğin başka yerden çıkması. İşte burada mesela enfeksiyon olduğunda onun sıkıntılarıdır. Şu borunun herhangi bir sıkıntısında idrar yapmayla ilgili sıkıntı yaşayabilirsin. Tabii ki idrar yapmayla ilgili erkeklerde en çok prostat ve mesane suçlanır ama şu yola baksana ne kadar uzun. Belki bir şikayetin vardır. O yüzden bize gelmen gerekiyor mutlaka. Peniste daha neler olabilir? Peniste şu kavernöz dediğimiz ağası doku genişleyemeyebilir. O yüzden ereksiyon sıkıntıların olabilir. Kan buradan kaçak yapabilir. Ereksiyon sıkıntın olabilir. Bu penisin tüm katmanlarında ayrı ayrı sıkıntılar olduğu için ağrısında, sızısında, idrardan bir şey geldiğinde, akıntısında, kanamasında, penis kalkmadığında, erken boşalmasında üroloji doktoruna gelmek zorundasın. Buraya gelmezsen geciktirirsin tanını ve tedavin güçleşir.